Merhaba arkadaşlar. Bugün oyuncakçıya gideceğiz ve doğuran tavşan alacağız. A- ama sonra jimnastiğime gideceğim sonra.
Evet, bugün Lena on gün bekledi. on gün sonra doğuran tavşan alırız demiştik. Ve onuncu gündeyiz. Şimdi doğuran tavşan almaya geldik. <laughs> Lena, Lena bekler misin? Bir de hamsterlar vardı, belki biliyorsunuz.
Evet, üç tane.
Onlardan doğum gününde almıştık Lena'ya. Onların da yavruları oluyordu.
Ama üç tane. Buraya da minişler geldi.
Buradan almıştık zaten miniş. Ha, şunlardan. Bunlar da hamster falan.
Ne?
Ama mor rengini değil, biz mavisini almıştık Lena doğum gününde, değil mi? Evet. Nerede bu doğuran tavşan?
Ama ne?
Aa. Başka bir yere koymuş olabilirler mi acaba? Şurada e, böyle tavşan falan vardı, doğuran tavşan. Kutuda küçük.
Ha evet şey e, hamster gibi şeyler evet.
Evet evet.
İki tane de satıldı.
Öyle mi?
Evet, ikisini de aynı kişi almış, satıldı evet.
Ya.
Büyükleri de şu, şu şunun büyükleri de.
A, büyüklerinden biz almıştık da.
Evet, küçüklerini aldılar.
Başka bir yerde var mıdır acaba? Görebilir misiniz?
Varyant'ta var ya.
Başka mağazada.
Stok kodu sizde var mı resmi? Ben stok kodunu.
Yok.
Gerçi onun stok kodu neydi, şuradan bakalım.
Vailant'ta var mıydı Lena?
Evet.
Evet.
Varyant'ta var.
Aa, ikisini de almışlar. İki tane kalmış Lena. Tüh. Neyse. Bakıyor abi, bakalım nerede var. Gel.
O zaman biz de sipariş ederiz.
Sipariş de edebiliriz, evet. Git abinin yanına bak bakalım hangi mağazalarda varmış.
Hayır.
Gel beraber bakalım. Biliyorsun kazan da böyle olmuştu.
Evet.
Tam almaya gelmiştik. Kazan da bitmişti.
Ama onun videosu çekmedim.
Evet.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Şimdi annemin evine, annemin işine gideceğiz. Oyuncağımızı bulduk. Şu anda sonra videosunu çekeceğiz.
Evet, başka bir oyuncakçıda oyuncağı bulduk arkadaşlar. Aldık. Şimdi evet.
Adını gösterelim almak isteyenler.
Şöyle şimdi benim iş yerime gidiyoruz. Çünkü bugün ben çalışıyorum.
Arkadaşlar.
Lena da yanımda olacak. Orada açacağız.
Arkadaşlar ya iki yavru oluyor ya üç ya da dört. İnşallah dört.
Dört yavru mu çıksın istiyorsun?
Evet.
Sence kaç yavru çıkacak? <laughs>
Ben dört istiyorum, dört istiyorum.
Evet, şimdi otoparka gidiyoruz.
Bakın okuyabilirsiniz.
Bir sonraki videomuzda bunun açılımı olacak, değil mi?
Evet. Merhaba arkadaşlar. Doğuran tavşan Alp.
Nihayet açıyoruz.
<laughs> Ne yapacağız? Makas gerekiyor bize.
Burada makas vardır. Bakalım.
<laughs> Şunu keselim hadi.
Evet. Ah. Kes bakalım.
Oy. Tutsana, şunu keseceğiz.
Neye bakabilir miyim bir dakika?
Şurada.
Aa, suluğu da var. Bu tavşan mı gerçekten?
Evet bak.
Diğerini de tavşan diye aldık. Ne çıktı? Hamster.
Evet. Deneyebilir misin? Kamerayı ben tutabilirim.
Yok. Şu alttan açmamız gerek. Önce bunu açalım bence. Bana yardım et.
Tamam, açalım. Kullanım kılavuzları.
Öyle mi? Kullanım kılavuzu mu bu?
Hayır.
Aa, içinde bir şey var.
Yavru olmasın. Ot, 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 ot.
Yavru ya. Otu mu var onun da?
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Diğerine o kadar çok para vermeye gerek yokmuş. Hani bunun büyüğü var ya.
Hı.
Herkes bilir bence. Onun adı neydi?
Doğru hamster ya.
Hamster. Kocaman ama. üç bin sekiz yüz mü dört bin mi öyle bir şey. Hiç gerek yok. Bak aynısının küçüğünü yapmışlar.
Bu kadar ot yeter herhalde.
Lena tutman lazım ki ben açayım. Ama sen güzel e, kutuyu göster.
Anne dikkat et tavşanıma.
Oo, kolaymış neyse ki bak. Hemen çıktı.
Al bakalım.
Evet, burada da sadece bir ot.
Ot var.
Bununla besleniyorlar. Bir de suluk.
Ay şunu çıkar. Evet. Sulu buraya takacağız galiba.
Ben makasla kesebilirim Lena. Koy buraya.
Arkadaşlar alın. Kesin.
Ama sen yardım et.
Tutuyorum. Kesebilirsin.
Makasımız harika. Kesmiş.
Kestik.
Evet, bunda.
Ey bu kesilmedi yalnız.
Ama oradan çıkar ki.
Artık.
Kesilmese bile çıkar.
Arkadaşlar ben takayım.
Taktın mı?
Eh. Eh. Heh. Böyle mi?
Evet, öyle.
Heh.
Şuna bakalım.
Ben tavşanımızı çıkartayım mı arkadaşlar?
Çıkar bakalım Lena.
Tavşanımızı.
Ay bantlar.
Bantı da sen aç artık. Aa, anne tavşan çıktı.
Bu da çıkmıyor.
O da mı oraya sabit? Bakayım bir dakika.
Evet.
Gel gel korkma. <laughs> Bir dakika Lena. Hani böyle eve yeni kedi falan alırsın. Eve getirince çıkmaz ya kutusundan. Öyle bir şey oldu. Bu ne?
Onu çevirip mi açacağız?
Evet ama çok çözümleyemedim.
Aa, hareket ediyor.
Bir bak bakalım Lena.
Çıkmış azıcık. Altları da yapmamız gerek.
Bir dakika aşkım. Evet geldik.
Aa.
Çok tatlı. Ne kadar güzel tüyleri var. Harika yapmışlar.
Harika.
Evet sıra geldi
Hey takalım.
yavrularını görmeye.
Eh.
Nasıl göreceğiz yavrularını? Ben hiç daha önce bunu araştırmadım Lena. Kullanım kılavuzu varmış bunun içinde galiba. Bir açabilir misin?
Açayım.
Ama öyle yırtma istersen.
Aa.
Aa, bakın ne çıktı.
Ne çıktı?
Aşkım gösterebilir miyim? Hemen alma lütfen.
Göster.
Bunlar ne olabilir?
Bakabilirim. Tasma mı?
Öyle mi?
Aa, yavrular için bunlar. Stickerlar alayım.
Sertifikası. İnşallah Türkçe yazıyordur.
Bence de. Hamster'da nasıl yazmamıştı? Ay ponçik.
iki, bir, iki, üç. Şurada gösteriyor bir şeyler ama.
Burada bunun pil yeri nerede?
Şuradan bir açacakmışız. Bak şurada bir yer var. Düğme gibi. Şurada.
Arkadaşlar bir türlü şunu takamadık. İyi. İyi. Kalsın burada. Anneciğim. Gel.
Orada doğum sertifikası var.
Bence burada dört yavru varsa dört tane çıkacak. Bak.
Öyle mi?
Evet.
Harika. Bence de dört sanki.
Aa, şurada da bantçımız var. Şurada da bantçık var.
Yavaş olur musun?
Tutabilir misin şunu?
Su şişesini doldurduğunuzdan emin olun diyor.
Hı?
Bize birisi yardım edebilir mi?
Evet.
Dur, yardım etmek ister misin?
Su getirmemiz.
İstemezsen yardımcı çağıracağım. Yardım eder misiniz bir dakika? Kim bize yardım edecek? Burada iki kişi var. Şunu açar mısın? Tek elimle açamıyorum.
Yavrular. Al. Her yerden bantladınız değil mi?
Evet, onun içine su dolduracakmışız. Doldurur musun Durucu?
Doldurdun mu? Doldurduğunuzdan emin olun yazar diyordu. Ben otunu koyayım arkadaş.
Su şişesi kuluçkaya dik bir şekilde yerleştirilmelidir. Bununla birlikte musluk kuluçkanın yan tarafındaki delikten içeri girmelidir. Aşkım onun kapağını aç, pembe kapağı. Su koyacağız ya önce dedim ya.
Tam açılmıyor.
Açılır açılır, döndür.
Deneyeyim mi?
Evet, siz deneyin. Belki sıkışmıştır.
Arkadaşlar size bunu göstereyim. Şöyle boncuk kuyruğu var. Çok tatlı. Arkadaşlar kulak detayını bile yapmışlar.
Aşağıdan da su koyabiliriz o zaman açılmıyorsa. Koyulur mu aşağıdan?
Sanki suyu buradan dolduruyorsunuz. Sonra böyle mi yapıyorsunuz? Öyle bir şey oluyor değil mi?
O zaman suyu doldurun.
Aa evet.
Al.
Su bir dakika verir misin?
Suyu doldurun, bize getirin.
Evet arkadaşlar. Şuna baksanıza, yumuşacık anneyle yumuşacık bir dokusu var.
Evet, çok güzel.
Hamster'da böyle bir doku yok arkadaşlar.
O Lena kırk ya da seksen dakika bekleyecekmişiz.
Bu
Biliyor musunuz? Su şişesini buraya yerleştirip bebeklerin doğması için kırk ya da seksen dakika aralığında bekleyeceğiz.
ben ben bunu uyuyarak çıkartacaktım ama olsun. kırk ya da seksen dakika bekleyip doğuracağım.
Evet.
Gördün mü?
Biz bunu hazırlayalım, sonra tekrar bir video çekelim. Çok bekletmeyelim kimseyi, değil mi?
Evet. Koyalım.
Tamam.
Ben kulu...
Ne şey ya?
Aa, arkadaşlar yavrular geldi.
Aa, yavrularımız geldi. Kaç yavru geldi Lena?
Dört.
Bir, iki.
Üç.
Aa, bakalım.
Dört. Prenses.
Tavşanımız dört yavru doğurdu. Çok tatlılar, değil mi?
Ay harika.
Meğer bunda ay var.
Ne var?
Ay.
Hadi bunların bir aksesuarı vardı. Onları taksana.
Aksesuarları mı?
Neydi onlar?
Şunları kafalarına takıyorduk.
Tak bakalım. Kimlere takacaksın? İki tane var.
Ama bu prenses. Bunun zaten tacı var. O yüzden anne şuraya takacağım. Bunu.
Ay, boynuna geçiyor mu, öyle mi duruyor?
Bence boynuna geçiyor.
Geçir bakalım. Aferin. Evet, çok güzel oluyorlar.
Bak bu daha güzel oldu.
<laughs> Evet ya, böyle çok tatlı oldu. Korsan gibi. <laughs> Şimdi tavşanı nasıl besledik Lena? Tavşanı besledik.
Besleyeyim mi arkadaşlar?
Onlara su verdik. Sonra da bekledik. Evet.
Arkadaşlar nasıl yapıyor biliyor musunuz?
Hocam bu maili görmüş müydünüz?
Ne yazıyor?
Evet bakın böyle tavşanımızı besledik. Sonra da buraya bıraktık. Suyunu da verdik. Ve dört tane yavru geldi. Değil mi Lena?
Anne kulağına bir şey
Harika.
Maili mi geldi?
Bu
söyleyebilir miyim?
Kulağıma niye söyleyeceksin?
maili geldi, evet.
Sonra <laughs> şimdi video çekiyoruz. Evet böyle arkadaşlar. Çok güzel bir oyuncak değil mi Lena?
Hı hı.